Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte meslekleri öğreneceğiz. Hadi gelin başlayalım. Öğretmen. Öğretmen, çocuklara ve gençlere bilgi öğretmekle görevli olan kişidir. Yani mesleği bilgi öğretmek olan kişi öğretmendir. Polis. Polis, insanların canını ve malını korumak, suçluları yakalamak ve düzeni sağlamakla görevli olan kişidir. Yani halkın güvenliğini sağlayan kişiler polislerdir. Doktor. Doktor, hasta kişilerin hastalığını teşhis edip onları tedavi eden kişidir. Hasta olduğunuzda doktorların sizi muayene etmesinden korkmayın. Çünkü doktorlar çocukları çok sever. İtfaiyeci. İtfaiyeci, yangın söndürme, mahsur kalma, kaza gibi kurtarma çalışmalarında ve deprem, sel gibi doğal afetlerde görevli olan kişidir. Aşçı. Aşçı, sebze ve meyveleri kullanarak çeşitli, güzel yemek ve içecek yapan kişidir. Aşçılar restoranlarda çalışır ve çok güzel yemekler yaparlar. Yerken tadına doyamayız. Avukat. Avukat, haksızlığa uğrayan insanların hakkını savunan ve adaletin yerini bulmasına yardımcı olan kişidir. Veteriner. Veteriner, hayvan dostlarımız hastalandığında onlara bakıp tedavi eden kişilerdir. Hayvan dostumuz hastalandığında veya bakımı yapılacağında onu hemen veterinere götürürüz. Marangoz. Marangoz, her türlü ahşap malzemeden eşya veya araç gereç yapabilen kişidir. Bunun yanında çok da becerikli kişilerdir. Terzi. Terziler ellerindeki kumaşlar ile bize kıyafet diken ve dikişi sökülen kıyafetlerimizi tamir eden kişilerdir. Çiftçi. Çiftçiler sebze ve meyve tohumlarını ekip sulayarak sağlıklı besinler yetiştirirler. Geçimlerini böyle sağlarlar. Pazardan aldığımız sebze ve meyveleri çiftçilerin yetiştirdiğini biliyor muydunuz? Astronot. Astronot, uzaya gönderilen araçları kullanan ve uzaydaki gök cisimlerini inceleyen kişidir. Peki sen astronot olmak ister miydin?